Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak yeni bir yayınımıza başlıyoruz. Bugünkü yayınımızda sizlere sıcacık yaşantı tarzları ve kültürleriyle dünyamızı ısıtan Çingenelerden ya da diğer bir deyişle romanlardan bahsedeceğim. Bu vesileyle kanalımıza ilk kez misafir olan tüm iz-, e, kardeşlerimizi abone olmaya davet ediyorum. Özellikle Balkan kültürü ve Türk kültürü üzerine yayınlar yapan kanalımız, e, bizim ayrılmaz bir parçamız olan Roman kardeşlerimizi de sıklıkla yayınımızda misafir ediyor. Bundan sonra da etmeye devam edecek. E, tüm izleyicilerimizi, e, kanalımıza abone olmaya davet ederek, e, yayınımıza devam edelim. Öncelikle seçtiğimiz kelime konusunda biraz anlaşmamız gerekiyor. Çünkü ne yazık ki çingene kelimesi Türkçemize giren, e, birçok kaba deyim ve, e, sıfat nedeniyle hoş karşılanmıyor. Bu bir gerçek. Bunun yerine birçok kimse roman kelimesini kullanmayı tercih ediyor. E, işin aslı çingene kelimesinin, e, öz Türkçe'de yoksul anlamına gelen çigan, e, kelimesinden geldiği, e, düşünülüyor. Farsça'da da bir tür telli çalgı olan çenk diye bir, e, çalgı var. Bu çalgıyı kullanan kişilere çengi, e, deniyor. İşte Türkçemize de dans etme anlamında girmiş, e, dans eden, e, özellikle bayanlara çengi, e, biçiminde girmişti Osmanlı Türkçesinde. Vardı bu kelime. Bunun çoğuluna çengan deniyor, e, Farsça'da. E, Osmanlı Türkçesindeki çingane, e, kelimesinin Farsça kaynaklı olduğunu söyleyenler de var. Dünya dillerinin büyük bir bölümünde çingene kelimesinden alıntı biçiminde, e, kendi dillerine geçmiş. Mesela örnekler verelim. E, Yunanca'da atzingoni, çingeneye benziyor bu kelime. Zingoni tarafı, e, çingeneye benziyor. Slav dillerinde, Bulgarca'da, e, Slav dillerinde ve Bulgarca'da cigan deniyor. Lehçe'de çingani deniyor. Arapça sigane deniyor. İtalyanca Zingarella deniyor. Şarkısı da var Zingarella, Zingarella diye. Macarca Cigani, Almanca Zigone, Farsça, şey Rusça Cegan, e, deniyor. Yani hepsi çingene, e, Türkçedeki çingene kelimesinin türevleri. İngilizce'de ise gypsy kelimesi geçiyor ki bu kelime aslında farklı bir kaynaktan geliyor. Mısırlı anlamında kullanıyorlar bunu. Mısır'da biliyorsunuz Kıpti, e, diye bir ke-, e, halk adı var. E, bu kelimeyi den bozarak gypsy diyor, e, İngilizler. E, önceleri Çingene kardeşlerimizi Mısırlı zannettikleri için ilk gelen İngilizler, bu bölgeyle temasa geçenler E, Çingenelere ya da Roman kardeşlerimize e, Mısırlı anlamında e, Cipsi ya da Kıpti demişler. Malum Lübnan, Suriye, Mısır gibi ülkelerde yaşayan bir yerel halkın adı aslında Kıpti. Yani bunun tam e, şeyle e, Çingene halkıyla da çok fazla ilgisi yok. Şimdi bir de Roman kelimesi var. Bir de buna anlatalım. Roman kelimesi aslında Rom ya da Rum kelimesinden geliyor. Türkler tarihleri boyunca batıda kalan ülkelere hep Rom demişler ya da Rum demişler. Romalı ya da işte Roma tarafı, Roma'ya giden yol anlamında kullanmışlar bunu. Ee, önceleri hani bizim e, şeyler hani Orta Asya'dan gelişte İran taraflarına yerleştikleri dönemde Anadolu'ya Rum e, deniyordu. Nitekim Büyük Selçuklulardan ayrılan Anadolu Selçuklu Devleti'ne yani önceleri Anadolu Selçuklu Devleti değil de Rum Selçukluları deniyordu. Yani Anadolu ile Rum kelimesi eş anlamlı kullanılıyordu. Yani coğrafya adı anlamında. Ee, sonraları e, Balkanlara gidenlere, e, Balkanlara Rum denmeye başlandı. Anadolu iyice Türkleşince bu sefer işte Rumeli kelimesi de oradan geliyor. Yani Rum kelimesinden geliyor. Balkanlara yerleşik e, Çingene halkları da bulundukları coğrafyaya aidiyetlerini göstermek için kendilerine Rom ya da Roman e, diyorlardı. Yani özgün Çingene ana dili olarak kabul edilen Romanes, Romanes kelimesi de yani yaşadığı ve en yaygın olarak kullanıldığı bölge Balkanlar. Yani Çingene ana dili olan Romanes en yaygın olarak Balkanlarda yaşıyor. Bunun da bir sebepleri var tabii. Ee, hani Orta Avrupa'da ve Doğu Avrupa'da da e, Romanes kullananlar var e, dil olarak ama e, köken Balkanlar. Bunun sebebi şu: Anadolu, İran ve e, diğer e, ülkelerden yer, yerleşen Çingeneler ya da e, işte Çingene kökenli halklar e, kendi ana dillerini büyük ölçüde terk edip yerel dillere e, dönerlerken Balkanlarda dönmediler. Çünkü Osmanlı'nın Balkanlarda izlediği genel siyaset yerel halkın ana diline ve kültürüne dokunmamak şeklindeydi. Yani asimile etmek gibi bir çaba hiçbir zaman Balkanlarda görmedik. Dolayısıyla Arnavutça nasıl kimliğini koruduysa, Bulgarca nasıl kimliğini koruduysa, işte Yunanca ya da Sırpça nasıl kimliğini koruduysa, yüzlerce süren, dört yüz beş yüz sene süren Osmanlı idaresi altında hiçbir Bulgar Bulgarcayı unutmadıysa, hiçbir Yunan Yunancayı unutmadıysa, buna benzer biçimde Roman kardeşlerimiz, Çingene kardeşlerimiz de kendi ana dillerini hiçbir zaman unutmadılar Balkanlar özelinde. Diğer bölgelerde bu çok böyle değil, biraz daha asimile, yani dil anlamında söylüyorum, dil e, anlamında, e, ana dil anlamında asimile oldukları yer çok Orta e, Doğu'da, Balkanlarda bu pek yaşanmamış. Şimdi e, bu nedenle Roman kelimesi aslında Balkan kökenli Çingeneleri anlatıyor. Yani e, Özelde e, hani biz şimdi genel olarak kullanıyoruz. Sonradan demeye başladık ki işte yani Çingene kelimesi Türkçe'de dedim ya bir takım e, çirkin e, ithamlara, anlamlara, işte sıfatlara yakıştırıldığı için e, herkes rahatsız tabii bundan. Yani Çingene olan da rahatsız, olmayan da rahatsız. Haliyle başka bir kelime arayışı olmuş. Balkan e, Çingenelerine verilen Roman e, ismi sonra yaygınlaşmış. Bu bin dokuz yüz yetmiş bir yılında toplanan bir e, kongre var. E, Dünya e, Çingenelerinin bir araya geldiği bir kongre var. O kongrede de artık Roman ismi daha çok benimsenmiş. O gün bugündür Türkiye'de de Roman ismi hızlıca yayıldı. Bugün e, hem e, Çingene kardeşlerimiz kendilerini ağırlıklı olarak Roman diye tarif ediyorlar. E, biz de e, hani onların kendini öyle tarif etmelerine saygı duyduğumuz için daha çok Roman diyoruz. E, İşte Türkçe'de buna daha evvel bu kelime yayılmadan esmer vatandaş falan diyordu devlet. Yani ben onu çok sevmiyorum. Yani e, yakıştırma olarak e, hoş değil. Ama şunu da söyleyeyim, ben öz Türkçeciyim. E, Çingene kelimesinin kökeninin cigandan, çigandan gelmesi nedeniyle Türkçe e, fakir, yoksul anlamına gelen çigan kelimesinden gelmesi nedeniyle öz Türkçeci de olduğum için ben Çingene kelimesini aslında seviyorum. E, zaman zaman da kullanıyorum. Bunu e, kimse art niyetli düşünmesin. Gelen, gelelim şimdi bir de Roman kardeşlerimizin tarihlerine. Bu konuda bir genel fikir var, genel kanaat var. Herkes hemen hemen aynı fikirde. E, Roman kardeşlerimizin kökeninin Hindistan ve daha çok da e, bir bölümü Pakistan'da, bir bölümünde Hindistan'da kalan e, Pencap e, bölgesi olduğu biçimde bir kanaat var. E, İşte burada e, burası bir coğrafi bölge. Kuzey Hindistan'da kalıyor bir bölümü. Bir bölümü Pakistan'da kalıyor. İşte Lahore, Multan gibi Pakistan'da kalan kısımlarında büyük şehirler var. E, ve bu bölge onuncu on birinci yüzyılda Gazneliler döneminde Müslümanlığa geçmiş. Hindistan'dan ayrılmış bir anlamda. Öte yandan e, Firdevsi, İran, İranlı e, büyük e, düşünür şair Firdevsi'nin Şehname isimli eserinde milattan sonra dört yüz yirmi tarihinde bugünkü Pakistan sınırlarında kalan Karachi kenti civarından yayılan on iki bin kişilik bir halktan bahsediliyor ve bunlara da Lori diyor e, Firdevsi. Azeri Türkçesinde ve Diyarbakır'la Niğde arasındaki bölgede, Türkiye'nin Diyarbakır'la Niğde arasındaki bölgesinde e, Roman e, ya da işte Çingene kardeşlerimize Kareçi denmesinin bununla bir ilgisi var mı bilmiyorum. Yani Karaçi ile Kareçi denmesinin bir ilgisi var mı? Bunu e, doğrusu araştırmak lazım. Bu bir akademik çalışma gerektiriyor. E, Pencap bölgesine Türkler gelmeden önce Hindistan'daki katı bir kast sistemi var. Hala da devam ediyor. Bu sistemin en ezilen halklarından biri olan e, Çingenelerin Türkler ile kader ortaklığı Gaznelilerin onuncu yüzyıldan itibaren Hindistan'a düzenlediği akınlarla başladı.
Gazneli Mahmut döneminde bilhassa Pencap ve çevresini yurt olarak kabul etti Gazneliler. Burayı ele geçirdiler ve yurt haline dönüştürdüler. Çok sayıda sefer düzenlerlerken bu bölgeyi memleket kabul ettiler. Ee, ve buradaki yaşayan insanların da Müslümanlığa e, geçmesine de vesile oldular. Hindistan'dan İran'a kadar e, yerleşen halkların e, göç sebepleri dönemsel olarak çeşitli aslında. Yani bir anda olmamış bu, yüzlerce senenin içine yayılmış. Mesela Hindistan'dan işte İran'a ve işte Orta Doğu'nun diğer bölgelerine köle olarak götürülenler de var. İşte Gazneliler sonrası Müslüman olmayan hükümdarlar geri döndüğünde, yani Hindistan'da Gaznelilerin ele geçirdiği bölgeden Gazneliler çekildikten sonra Hindistan'ın Müslüman olmayan hükümdarlarının yaşadığı dönemlerde zorunlu göç, işte Müslüman olanların bölgeden bir çeşit kaçmaları şeklinde gidenler de var. Kast sistemine bağlı olarak ezilen, Hindistan'da ezilen sınıfların zaman zaman küçük gruplar halinde ülkeleri terk, ülkeyi terk ettikleri de biliniyor. bin iki yüzlü yıllarda başlayan bir Moğol akını var biliyorsunuz. Bu Moğol akımının, akınının, Moğol saldırılarının İran tarafında yaşayan tüm göçer halklara etkisi oldu. Romanlar da hala bile hani bu göçerlik ruhlarında var. O dönem hep göçerdi Roman kardeşlerimiz. Anadolu'ya göçen diğer halklar gibi, işte Oğuz Türkleri gibi, işte diğer boylar gibi Çingeneler de Türkmen boylarıyla birlikte hızla Anadolu'ya göç etti. Moğollardan kaçarak. on üçüncü yüzyılda yaşanan o çalkantılı dönemden itibaren de Anadolu'dan Rumeli topraklarına obalar halinde, küçük küçük obalar halinde, birkaç aileden oluşan obalar halinde yerleştiklerini, gittiklerini görüyoruz. Trakya, Bulgaristan, Makedonya, Kosova, Romanya ve Macaristan'a kadar yayıldı küçük obalar halinde. İşte daha çok dere ve ırmak kenarları ki Balkanlarda çoktur, mesken tutan ve pek azı yerleşik düzene geçen Balkan çingeneleri müzisyenlik, kalaycılık, tarım işçiliği, falcılık, işte çiçekçilik, seyyar satıcılık gibi birçok işten günübirlik geçimlerini sağlayan bir halk olarak yer, yerel bir halk haline de dönüştü. Özellikle müzisyen göçerler, göçer e, çingeneler düğünden düğüne, şenlikten şenliğe gezerken Balkan türkülerinin de farklı dillerde söylenmesine vesile oldu. Ee, işte örnek vermek gerekirse bizim İstanbul türküsü olarak adlandırdığımız Katibim türküsü var. Ee, bu Katibim türküsü e, işte e, İşte bugün Sırpçadan Rumcaya, Arnavutçadan Türkçe'ye kadar bütün Balkan dillerinde işte değişik varyasyonlar halinde söyleniyor. Bunun e, sebebi Roman göçerlerin düğün düğün, şenlik şenlik geçerek bu tip şarkıları e, bütün Balkan coğrafyasına yaymasıdır. Çok önemli etkileri vardır bu anlamda. Osmanlı coğrafyasında genel olarak hani daha özgür bir e, hayat geçiren e, Çingene kardeşlerimizin diğer ülkelerde ise büyük zorluklar yaşadığını tarih boyunca görüyoruz. on dördüncü yüzyılda Fransa ve Almanya'nın içlerine kadar uzanan ilk Çingene kafileleri büyük zorluklar çektiler. Şanslı olanlar sadece köleleştirildi. Ee, işte bir kısmı hastalık yayıyorlar diye, ki o dönemde salgın hastalıklar çok yaygındı. İşte hastalıkların bunlardan geldiğini varsayarak, bir kısmı işte cadı diye, büyücü diye, e, işte fal falan baktıkları için e, işte böyle vehmedilerek e, katledildiler. Yani küçük, büyük bir katliam olmayabilir ama tek tük de olsa hep e, ötekileştirildiler ve öldürüldüler. E, bin yedi yüzlere geldiğimizde Bohemya ve Slovakya, işte bugünkü Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Slovenya, o bölgede hani e, yaşayan e, Hristiyan e, Çingeneler e, bir anda bölgedeki bir alevlenme nedeniyle katliama uğramaya başladılar ve tekrar batıya göç etmeye başladılar. E, bunların bir kısmı sonraki yüzyıllarda Amerika ve Avustralya'ya kadar yerleşti ama uzak diyara yerleşenler kültürel anlamda büyük ölçüde asimile oldular. İspanya, İtalya, Almanya, Fransa, Hollanda ve İngiltere'de ise küçük gettolar halinde kimliklerini korumasını bildiler. Balkanlarda yaşayan Müslüman Çingenelerin kaderi ise Türklerle tamamen aynı oldu. Yani zaten Gaznelilerden beri, yani yaklaşık bin yıldır e, her iki toplumun e, kaderi Hindistan kökenli olan Roman Çingenelerin kökeniyle Orta Asya e, kaderiyle Orta Asya kökenli olan Oğuz Türklerinin kaderi e, o tarihlerde e, yaklaşık olarak dokuz yüz elli ile bin elli yılları arasında birleşti. E, yaklaşık bin yıldır da iki topluluk o kadar birbirleriyle birlikte hareket ediyorlar ki özellikle Müslüman Çingeneler e, Balkanlara yerleştikten sonra Balkanlar kaybedildiği, e, Osmanlı tarafından kaybedildiği her adımda Türkler geri çekilirken Balkan e, Çingeneleri de, yani Romanlar da, gerçek Romanlar onlar, Romanlar da e, Anadolu'ya doğru e, göç ettiler. E, işte her e, şeyde, işte Balkanlarda kopan her felakette, işte doksan üç Harbi'nde, Balkan Harbi'nde, sonra mübadele döneminde hiçbir şekilde Türklerle bir ayrım olmaksızın Türklerle birlikte hareket ederek e, Anadolu'ya doğru göç ettiler. E, bugün e, işte Trakya'da, e, İzmir'de, Bursa'da, Samsun'da, İstanbul'da ve daha birçok ilde e, Roman mahalleleri var. E, Ve e, bu kardeşlerimiz özellikle müzisyen kimlikleri nedeniyle Balkan Türk kültürünün muhafaza edilmesinde çok büyük rol oynuyorlar. E, çünkü e, yani şey müzisyenlikleri sayesinde Balkan türkülerinin yaşaması, Balkan folklorunun yaşaması, bugün hala e, Anadolu'da işte Devreli Hasan oynanıyorsa, Cuguş oynanıyorsa, işte e, Balkan türküleri söyleniyor ise e, bunda Roman kardeşlerimizin müzisyen yeteneklerinin, e, müziğe kabiliyetlerinin çok çok büyük etkisi var. E, evet, e, yakın yüzyılda ise işte yirminci yüzyılda özellikle Nazi döneminde Almanya'da herkes Yahudi katliamından bahseder. Doğrudur. Bir Yahudi katliamı oldu ama Yahudilerle birlikte katledilen insanlar arasında önemli bir bölümü de Çingene kardeşlerimizdi. Bugün dünyada Çingene ya da Roman kökenli insan sayısını tam olarak kimse bilemiyor. Her yerde küçük irili ufaklı gruplar halinde varlar. İşte Ukrayna'sından, Moldova'sından tutun Balkanların tamamı. İşte Türkiye'de çok ciddi şekilde bir nüfusları var. Balkan ülkelerinde, Macaristan'da, Doğu Avrupa'da, Almanya'da, Akdeniz ülkelerinin özellikle işte Fransa'nın güneyi ve diğer şehirleri, İtalya, İspanya gibi Akdeniz ülkelerinde, işte kısmen Amerika kıtasında on milyonlarca Roman kardeşimiz varlığını koruyor, yaşıyorlar, kültürlerini yaşatmaya çalışıyorlar. Öte yandan Türkiye'de yaşayan Roman vatandaşların bireysel bazı ayrımcılıkları, hani bireysel olarak bazı ayrımcılıklara ya da kişisel tavırlara uğradığı, yani inkar edilemez, mutlaka var. Irkçı bakan bir kafa mutlaka var. Yani yok diyemeyiz. Ama genel olarak e, toplumla uyuşum, uyuşma konusunda bir sorunları yok. E, bir top, yani top, Türk toplumu tarafından dışlanmışlıkları olduğu söylenemez. E, işte ancak e, hani bu durum e, işte şeyin e, Türk vatandaşı olan Çingenelerin özellikle ekonomik olarak toplumsal refahtan eşit olarak faydalanabildikleri sonucunu e, çıkartmıyor ne yazık ki. Yani zaten çok e, iyi değil ülkemizin ekonomik koşulları. Roman kardeşlerimiz de e, bundan en olumsuz etkilenen e, topluluklardan bir tanesi. E, işte e, Türk kimliğiyle en küçük sorunları, hiçbir zaman bin yıldır beraber yaşıyoruz. Yani en küçük sorunları yok. E, ve buna karşın e, Roman kardeşlerimizin e, eğitim, e, sosyal hayat, ekonomi ve kültürel yönden çözüm bekleyen birçok sorunu var. Sağlık sorunları da var.
Bu vesileyle ben bizi izleyen özellikle Roman kardeşlerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki sizin varsınız ki sizin sayenizde biz işte müziğimizi yaşayabiliyoruz, folklorumuzu yaşayabiliyoruz. Özellikle biz Balkan Türkleri. Kendimizi sizden ayırmıyoruz. Siz de bizi kendinizden ayırmıyorsunuz, onu biliyoruz. Bundan sonraki programlarımızda da zaman zaman fırsat buldukça Roman kültürüne yer vereceğiz. Roman vatandaşlarımızla da zaman zaman kanalımıza davet edeceğiz. Ben bizi izleyen her Roman kardeşimi özellikle kanalımıza abone olmaya ve aktif bir şekilde katılmaya davet ediyorum. Bu videoyu da eğer kendi sosyal medya hesaplarında beğenip de paylaşırlarsa beni ayrıca onurlandırmış olurlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımı da kapatıyorum efendim.